Yok, bunu atabiliyorsun.
Evet. Söyle bakalım.
Demirhan geliyor.
Deniş, Deniç. Ay bak Fener uçuyor bak.
Fehmi çok mersi.
Rica ederim, ne demek. Ya tamam işte.
Hadi artık uçuyoruz. Evet hocam.
Hadi uçuyoruz.
Harika, harika. Kalp şeklinde.
Tut dileğini Tuana.
Bak şu fena değil.
Abi,
abla hangisi daha çok tutuluyor? Hepsi tutuluyor buradaki. Bak, tamam var bak. Ama tam o bak şu daha güzel bence. Şu şey pembe olan.
Bakın.
Anneciğim sen karar ver.
Emirhan.
Ne oluyor?
<laughs> Emirhan bir şey soracağım.
İyiyim, siz nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kardeşim ya, kardeşim Yolu kapatıyorsun.
Alo.
Ya Fener çekiyoruz değil mi ya?
Fener mi çekiyor?
Ha.
İyi, kameraman oldum başıma.
Şimdi sen bu hafta.
Benimki uçtu gitti abi.
Fehmi uçurdu.
Hemen müdahale ediyor.
Gerçekleşmez. Ama uçtu gitti.
Evet, bu anı ölümsüzleştiriyoruz.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ne haber? İyi valla.
Hoş geldin abi.
Senin kadar değil.
Şey, benim, benim de doğum günümdü.
Hangi ara bu kadar? Çekmeyin, çekmeyin. Çekmeyin kardeşim ya, çekmeyin. Nedir benim sizden çektiğim ya?
Iş, ışığı kapat, ışığı kapat, çakmasınlar. Işığı kapat abi.
Ne güzel bir şeymiş baba ya.
Evet.
Ya süper bir şey.
Şu anda sessiz moddayız. Işığı kapattık. Şu anda çekiyoruz.
Sağ olun, çok teşekkürler.